Merhaba arkadaşlar. Bir kez daha özel bir video için geri döndük, sevgili Galatasaray'ımızla ilgili tüm taze haberleri getiriyoruz. Haberlere dalmadan önce, kanala abone olmayı unutmayın ve takımı desteklemek için o beğeniyi bırakın, böylece kulübümüzün heyecan verici hiçbir detayını kaçırmazsınız. Türkiye Futbol Federasyonu, T F F Tahkim Kurulu, Galatasaray Başkanı Dursun Özbek ile ilgili önemli bir karar açıkladı. İlk olarak, Özbek, Türk futbolunun ve kurumlarının imajına zarar veren açıklamaları nedeniyle kırk beş gün süreyle hak mahrumiyeti cezası almıştı. Ancak, yapılan itirazların değerlendirilmesinin ardından, Tahkim Kurulu, bu cezayı yirmi iki güne indirerek futbol dünyasında geniş yankı uyandıran önemli bir değişikliğe imza attı. Bu indirim, açıklamaların yapıldığı koşullar ve içerik göz önünde bulundurularak yapılan ayrıntılı bir incelemeyi yansıtıyor ve Galatasaray Başkanı'na kulübün başına daha hızlı dönme şansı tanıyor. Tahkim Kurulu ayrıca, Galatasaray yöneticilerine uygulanan diğer cezaları da gözden geçirdi. Kulübün başkan vekili Metin Öztürk, paralel bir karar ile yirmi üç gün hak mahrumiyeti ve yedi yüz elli bin lira para cezası almıştı. Ancak, Tahkim Kurulu, bu cezayı iptal ederek sadece para cezasının uygulanmasına karar verdi. Öztürk'e uygulanan ceza değişikliği, Tahkim Kurulu'nun bazı durumlarda daha esnek bir tutum sergileyebileceğini gösteriyor, hatta Türk futbolunun önde gelen isimlerinin işlediği ihlallere karşı bile. Tahkim Kurulu'nun aldığı kararlar yalnızca Galatasaray'a değil, diğer kulüplere de etki etti. Fenerbahçe, bazı taraftarlarının elektronik bilet kartlarının engellenmesiyle ilgili itirazlarda bulunmuştu, ancak kulübün itirazı reddedildi. Bu karar, Fenerbahçe taraftarları ve kulüp yönetimi arasında karışık tepkilere yol açtı. Bu durum, Tahkim Kurulu'nun taraftarlar tarafından yapılan ihlallere karşı kararlı bir duruş sergilendiğini gösteriyor, ancak bu yaklaşım rakipler arasında huzursuzluk yaratmış durumda. Galatasaray ve Fenerbahçe dışında, Tahkim Kurulu, diğer kulüplerdeki futbolcularla ilgili de önemli kararlar aldı. Bellona Kayserispor'un golcüsü Stephen Bahoken, yirmi birinci haftadaki Net Global Sivasspor karşılaşmasında takım arkadaşıyla fiziksel bir tartışmaya girerek üç maçlık bir cezaya ve elli sekiz bin beş yüz lira para cezasına çarptırıldı. Bahoken'e uygulanan ceza, Tahkim Kurulu'nun saha içindeki oyuncu davranışlarına karşı katı tutumunu ve yarışmaların bütünlüğünü koruma amacını yansıtıyor. Tahkim Kurulu'nun aldığı bu kararlar, yalnızca cezalara dair değil, aynı zamanda kulüpler, yöneticiler ve taraftarlar arasındaki gerilimlere yol açan bir atmosfer yaratıyor. Dursun Özbek'in cezasındaki indirimin esnekliği ile Fenerbahçe'nin itirazlarının reddedilmesindeki sertlik, hakem kararlarının karmaşıklığını ve adalet ile beklentiler arasındaki ince dengeyi ortaya koyuyor. Şimdi, bu kararların nasıl bir etki yaratacağı ve kulüplerle federasyon arasındaki ilişkileri nasıl şekillendireceği merak konusu. Tüm taraflar, son kararların futbolun geleceği üzerindeki etkilerini görmek için beklemeye devam ediyor. Türk futbolunun kulislerinde, Galatasaray'ın cesur bir hamle yapacağına dair giderek artan söylentiler dolaşıyor. Hedef kim mi?
Dünyaca ünlü Fransız orta saha oyuncusu Paul Pogba. Futbol dünyasında etkileyici bir geçmişe sahip olan Pogba, şu anda doping testi sonucu iki bin yirmi beş yılına kadar futboldan men edilmiş olsa da, hala dünya çapında en iyi orta saha oyuncularından biri olarak kabul ediliyor. Galatasaray'ın Pogba'yı kadrosuna katma planları, taraftarları heyecanlandırıyor. Fransız futbolcusunun geri kazanılması ve yeniden sarı kırmızı formayla sahada parlaması, büyük bir beklenti yaratmış durumda. Pogba'nın cezası olsa da, Galatasaray'ın onun için gerekli ortamı sunabileceği inancı güçleniyor. Pogba'nın futbol dünyasında kazandığı itibar, geçmişteki başarıları ve dikkat çekici performanslarıyla sağlam temellere dayanıyor. Son dönemde yaşadığı zorluklara rağmen, onun potansiyeli hala gözle görülür şekilde devam ediyor. Galatasaray'ın Pogba'yı yeniden toparlaması, akıllıca bir hamle olarak değerlendiriliyor. Türk kulübü, bu transferin sadece uluslararası deneyim getirmekte kalmayıp, Süper Lig ve Avrupa'daki şampiyonluk hedeflerini de güçlendireceğine inanıyor. Galatasaray taraftarları, bu transferin gerçekleşmesi için büyük bir heyecanla bekliyor ve Fransız futbolcusunun sahalara dönüşünü sabırsızlıkla izlemek için gün sayıyor. Paul Pogba, futbolun en yetenekli orta saha oyuncularından biri olarak, oyun zekası, güçlü fiziği ve topa hakimiyetiyle tanınır. Pasları, defansif katkıları ve hücuma dönük oyunuyla her zaman dikkatleri üzerine çeker. Galatasaray'ın teknik direktörü Okan Buruk, Pogba'yı takımına katmak için büyük bir istek gösterdi ve Fransız oyuncuyu, hem Süper Lig'de hem de Avrupa'da güçlü bir takım oluşturmak adına kritik bir takviye olarak gördü. Okan Buruk'un, Pogba'nın tecrübesi ve yeteneklerinden faydalanarak, orta saha hattını güçlendirmeyi ve takımına liderlik yapacak bir oyuncu kazandırmayı hedeflediği biliniyor. Pogba, Galatasaray'ın oyun planına mükemmel uyum sağlayacak bir isim olarak öne çıkıyor ve onun bu kulübe katılması, takımın hedeflerine ulaşmada önemli bir rol oynayabilir. Bu taahhüdün bir parçası olun. İlerlemeden önce beğeninizi bırakın ve takımımızla ilgili özel güncellemelerden hiçbirini kaçırmamanızı sağlamak için kanala abone olun. Daha fazla haberle devam ediyoruz. Paul Pogba, iki bin yirmi iki iki bin yirmi dört yıllarında Juventus'ta geçirdiği zor zamanlara rağmen, futbol dünyasının en yetenekli orta saha oyuncularından biri olarak kalmayı başardı. Geçtiğimiz sezonlarda yaşadığı sakatlıklar ve doping cezası, formunu olumsuz etkileyerek kariyerinde soru işaretleri yaratmış olsa da, Pogba'nın futbol zekası ve saha içindeki liderliği hala büyük bir değer taşıyor. Juventus'taki performansına bakıldığında, onun oyun kurucu özellikleri ve hem hücumda hem savunmada verdiği katkılar, Galatasaray için büyük bir kazanç olabilir.
Galatasaray, Pogba'nın potansiyelini yeniden açığa çıkarmayı hedefliyor. Teknik direktör Okan Buruk'un bu transfere olan ilgisi, Fransız futbolcunun oyununu geliştirebileceği bir ortam yaratma arzusunu yansıtıyor. Pogba'nın, Süper Lig'deki rekabetin yanında, Avrupa'daki hedeflerde de Galatasaray'a katkı sağlayacağına olan inanç büyük. Bu transfer, Galatasaray'ın uluslararası alanda daha güçlü bir takım haline gelmesine ve Süper Lig'deki şampiyonluk mücadelesinde önemli bir avantaj kazanmasına yardımcı olabilir. Galatasaray taraftarları, Paul Pogba'nın takımınıza katılmasının futbolunuzu nasıl etkileyeceğini düşünüyor. Pogba, kariyerinin zirve yıllarında Juventus ve Manchester United gibi dev kulüplerde büyük başarılar kazandı. Ancak son dönemdeki sakatlıklar ve doping cezası, onun potansiyelini sorgulayanlar oldu. Sizce Galatasaray, bu zorlu dönemde Pogba'yı yeniden eski formuna kavuşturabilir mi? Okan Buruk'un, Fransız yıldızı nasıl bir güç haline getireceği konusunda ne düşünüyorsunuz? Taraftarların görüşleri, kulübün alacağı kararlar için kritik bir rol oynayacak. Pogba'nın Galatasaray'a katılması, Süper Lig'in ve Avrupa'nın en prestijli liglerindeki hedefler için ne kadar büyük bir adım olabilir? Futbol severler, Pogba'nın saha içindeki etkisini ve takımına katacağı liderliği nasıl değerlendiriyor? Bu transfer, Galatasaray'ın uluslararası arenada daha güçlü bir rakip olmasını sağlar mı? Sizin gözünüzde, Paul Pogba Galatasaray için gerçekten gereken bir hamle mi, yoksa bu büyük riske girilmeli mi? Taraftarların düşünceleri, bu transfere nasıl bir yön verecek? Galatasaray'ı her gün güncellemektedir. Şimdi abone olun ve özel haberleri almaya devam edin. Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın, katılımınız Galatasaray için önemlidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.